Bitti mi o?
Son 7 maçımız Göztepe. Bu haftaki rakibimiz. 7 maç 7 final bizim için. İçeride kalan 4 maçımız rakip ayırt etmeksizin kazanmak zorunda olduğumuz maçlar artık. Ama zor bir maçın bizi beklediği bir hafta. Rakibimiz ilk yarının flaş takımı ligde baktığımız anda, ikinci yarı belki son haftalarda toparladılar tekrar ama belki onlar kendi istedikleri seviyede gitmese de fizik kalitesi en iyi olan, çok iyi geçişler yapabilen, oyunun iki yönünde iyi oynayan bir rakibe karşı oynayacağız. Göztepe'ye karşı. Gerçekten çok zor bir maç bekliyor ama dediğim gibi bizim artık son 7 maç hepsinde özellikle içeride oynadığımız maçları kazanmak istiyoruz. Bu doğrultuda hazırlıklarımız hafta başından beri devam ediyor. Güzel de geçtiğini düşünüyorum. Son maç oyun olarak arzu ettiğimiz bir oyundu ama maalesef skora yansıtamamıştık. Ama bundan sonraki kalan maçlarda, özellikle içeride oynadığımız maçlarda iyi sonuçlar alarak ligi tamamlamak istiyoruz.
Göztepe maçı hazırlıklarına sıkı bir şekilde devam ediyoruz. Hocamızla şimdi tekrar analiz yaptık. Dün de bir analiz yapmıştık. En iyi şekilde hazırlanıyoruz maça. İnşallah evimizde taraftarımızın önünde ve taraftarımızın desteğiyle bu maçtan galip gelmek istiyoruz. Son haftalarda çıkışımız vardı. Onu Başakşehir maçında da sürdürdük aslında ama şanssız bir şekilde mağlup olduk. İnşallah onu bu hafta evimizde taraftarımızın desteğiyle telafi etmek istiyoruz.